Kripto destekli BP serisi 6. bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Ozan kardeşimle birlikte geldik. Z2'de Evil dönüyoruz. Bir bölüm sonu kaydıdır bu arada. Siz girişte izleyeceksiniz. Abi Z2'ye geldik ama yani bir de nelerle uğraştım. Kosper'ı mı dersin, KS'si mi dersin, slot baskınları mı dersin. Yani gelip bana saldırıyorlar, sonra edit oluyorlar, gidiyorlar. <laughs> Çok da eğlenceli oluyor. Çok hoşuma gidiyor benim. Acayip eğlenceli bir bölüm oldu. Dop dolu bir bölüm oldu. Hani ulan bu videonun burasını da niye buraya koydun diyeceğiniz bir sahne yok. Emin olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar yani her bölümde söylemem gerekiyor galiba. Sizin beğenileriniz, yorumlarınız gerçekten çok değerli. Şimdi yorum yapıyorsunuz, beni takip ediyorsunuz. Zaten video attığım zaman ana sayfada çıkıyor değil mi? Yorumunu yapıyorsun, beğenini atıyorsun, destek oluyorsun. Ondan sonra mobilden giriyorsun. 3 kere hype butonuna basıyorsun, videoyu hype'lıyorsun ama farkında değilsin, abone olmayabilirsin. Onu da bir kontrol edelim arkadaşlar, size zahmet. Bunlar gerçekten çok önemli. Hadi buyurun bölüme geçelim o zaman. Geldim şimdi, vallahi her şey çekilmiş hemen hemen. Şunu şöyle yapınca pazar bozuluyor mu? Bozuluyor. Güzelmiş lan.
Teknolojiya.
Teknoloji.
Teknolojiya.
أشهد انها أشهد انها تكنولوجيا.
Teknolojiya. Teknolojiya.
Şimdi JR saati geliyor. Şunları bir atalım bakalım. Bankada ne var? Hiçbir şey yok abi. Tertemiz. Şöyle 130M bırakıyoruz ve JR'ye geçiyoruz. Geldik devaya bakalım. Karşı takım gelmiş mi? Süremiz iyi ama gelmemişler. Güzel abi. Direktman çatara çutara kestik. S.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları. İndirin, indirin basmayanın anasını avradını lan.
Kendine gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Evet, Evil Wizard utandırmıyor. Aldık bakalım. Abi bir tane trial bot gelmiş. Ben Geniye'deyken Priest'in üzerine düşmüş. Gösteremiyorum çünkü yani biliyorsunuz sınırlı burası. Neyse abi çok güzel oldu. 40M bot desen, Bronz kafalık da 20M desen, bir boost bir best de var. Yani 60-65M oldu. Artık Evil yüzümüze gülecek gibi bakalım. Devam ediyoruz. Ulan bir kahvaltı ettirmediniz be. Bir kahvaltı ettirmediniz.
Ya başlamışlar gene. Solun arkası dönmeye. Slot da açık. Gidelim dönelim abi. Extraptor'umuz var. Trial botumuz var. Rons kafalığımız var. Şunlar şu başka bir şey olabilirdi. Şart olabilirdi. Olsaydı iyi olurdu. Sağlık olsun değil. Bir tane de eksi i'miz geldi. Farmı sonlandıralım arkadaşlar. Yeter. Şöyle bir 2M 800K'da nakit para var. Onu da alalım üzerinden. Şöyle ortalama bir bakalım mı ne kastığımıza. Şu MD'yi koyalım. Bunu saymayalım. Şimdi abi tahmini olarak fiyat söyleyeceğim. Sonra şey olmasın. Hani tahmini bu. Şu 20M, şu 40M oldu 60M. 20M de buna say 80M. 10M de buna de 90M. 7.5 bu. Yani ortalama yine 1 GB bir para kastık. Üzerimizde biriken şu 10M nakiti de koyalım bankamıza. Bu arada Arven ha YouTube drop'un bol olsun demiş. Drop'umuz harbiden bugün boldu. Normal Arven de o. Bu da Lady Arven. <laughs> Bol droplar demiş. Teşekkür ediyoruz kendisine buradan. Şöyle az önceki BDV görüntülerini sağlığınız açısından videoya eklemiyorum. Ne olur ne olmaz. Kanser olabilirsiniz. Şimdi geldik pazar kurmaya. Evet şunları şöyle alalım. Vallahi 10.000 tane mana aldık. 50 M para gitti ya. Hatta 42 M falan. Evet saçma sapan sahneler yaşayıp geldik, pazarımızı kuruyoruz. 197 M bir para gelecek hepsi satılırsa. Bankamızdaki değerli itemlerin hepsi bunlar. Üzerimizde başka değerli bir şey yok bankamızda. Maalesef DC yemişiz. Ama bayağı bir itemimiz satılmış. Green Gem gitmiş. Glutton gitmiş fragmentlerden. Black Gem, Blue Gem ve talismanlardan da kurtulmuşuz abi. Şöyle tekrardan bir oyuna girelim şimdi. Şu Quickness almak istiyorum. Yan Priest'in Old Sike belti var ama Neck'inde anti yok. Onu böyle bir alalım. Evet şu itemlerimizi böyle bırakalım satılmayanlar olarak. Yani kısa sürede ben çıktıktan kısa sürede DC yedim. Muhtemelen ki bayağı bir satılmayan itemimiz kalmış arkadaşlar. Şöyle bir 30 M'i bıraktık. Bunlar burada duruyor. DB oynayalım abi. CC alamıyorum ben. Kolum yok.
Devam edebilirim. Devam edebilirim. Hadi gel.
Çok hızlı bir şekilde. Oğlum ne hızlı bir parti lan. Abi çok seri bir şekilde devaya geldik. Yani muhtemelen kesip çıkacağız. Şöyle biz de atağımızı girişelim abi.
Es abi, güzel CR'ydi. Dakika 29. Yeni günden selamlar arkadaşlar. Sabah CR'ye kalkamadım, yetişemedim maalesef. Ben de ondan sonra geldim, çarı buraya koydum. İkisini birlikte geniyelerinde başlattım. Gittim kahvaltı mahvaltı faslını hallettim. Geldim. O sırada bayağı item almışız. Buz bes yağmuruna tutulmuşuz resmen. Şimdi bir buz bir bes burada var. 3 tane bes, bir tane de buz yan priyesin üzerine gitmiş. Orada bir Rons botumuz var. X-Gram ve bir tane de Priest Bone Crusher atmış. Burada da XEE, X Impact, bu da düz dip sıkarmış. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi geldim bilgisayarın başına. Biraz elle döneceğim. Bakalım. Umarım biraz daha drop alırız. Para lazım abi. Biliyorsunuz küpeyi artılayacağız. İnşallah bu bölüme yetişebilirse bu bölümde artılamaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar farmı bitirdim. Zaten 2'ye geçtik gördüğünüz gibi. Adam akıllı bir drop alamadık şu Ronspot haricinde. Bir de şunlar var. Çok fazla darlama oldu. Bizde de fizyoterapist vardı. İlgilenemedim maalesef. Ama sıkıntı yok. Şöyle şu Ronspot'umuzu da şuraya koyalım. Abi farm falan saldım geldim şimdi. Z4'teyim. Z3'e girecektim ama çok kalabalık. Çok sıra bekletiyor. Biraz kumar yapacağız abi.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Sizle bir hesap yapalım mı abi ilk önce? Şimdi iki tane X Impact, X Iron Impact 8-8'den 16M orası yapıyor. X Raptor da 28-29 M'lere çıkmış ama ben şöyle 27 yazacağım. Belki şişmiştir fiyatı. 2M X Impact yazacağım. Trial donluk biraz pahalanmış, 44M olmuş. 43 yazacağım. Trial bot da 34M. Onu da yazdık. Ronslar da parça başı 22M'den şöyle 22 22 daha ekledik. 166M bir paramız var burada. Sattığımız zaman 166M bir para gelecek. Biz burayı upgrade edersek bize kaç tane bus lazım? 30 tane bus alsak bir upgrade hakkı 31 tane bize yeterli gelecektir. 166 M'i kafamıza tutalım. 21 tane daha alacağız. Çarpı 2.4 dersek 50 M. 166 artı 50 dersek 216 M bir masraf yapacağız. Bakalım bu masrafı çıkartabilecek miyiz? Şöyle bankadan bir de para alalım. Hatta şöyle bir şey yapalım. Lugias basmak istiyorum abi. Lugias pazarda 78.8, 79 yazacağım. Allah nereye gitti lan? Tamam, bir önceki kayıttan <laughs> baktım geldim. Şu X-Impact'ı bir koyalım abi. Şimdi Lugias ve boostları aldığımızda paramız yeterli gelmeyecek abi. Şöyle bu arkadaştan verelim. 33M bir para gelsin. Evet, Lugias da burada 78M 800K'ya. Bunu da alıyoruz arkadaşımızdan. Evet, hepsi artı 3 abi.
Şöyle birlikte bakalım. Neden Lugias ekledim? Neden masrafı çıkarttım? Şimdi bize zaten Lugias lazım. Biliyorsunuz artı 6 bir Lugias şuraya koymamız lazım HP set için. O yüzden ekledim. Yani hiç olmazsa o geçerse zaten pazar fiyatı da çok pahalı arkadaşlar yani. Artı 6 yok gerçi pazarda da, artı 7'si de 4 GB'ye konulmuş.
Yok amına.
Şöyle bir eksi i'den başlayalım, gönderelim. Birinci eksi i geldi. İkinciyi de atıyoruz. İkinci de geldi. Raptor'umuzu da gönderdik abi. Raptor da geldi. Lugias'ı da atıyoruz. Lugias da geldi. Evet, Trial'in en pahalı parçasını atıyoruz hiçbir tane yakmadan. İnşallah o yanmaz. O da geldi. Bize para lazım olacak gibi. Bu da geldi. Çok güzel ilerliyoruz. 4'e hiç fire vermedik. Hadi koçum Rons. Rons da geliyor. Diğer Rons'umuzu atıyoruz. Evet, bunu yaktık. Şimdi burada bize 7 tane boost lazım. Paramız da kalmadı. Ne yapacağız? Şimdi şöyle bir hile karıştırmak istiyorum ben. Benim yan bilgisayarda Priest'imiz var ya abi. Şu şeyi bir bozalım. Yan bilgisayardaki Priest'imize Gold Premium çekiyoruz. Biliyorsunuz oradan Trina geliyor. Bu Trinalardan birini satıp işin içine hile karıştıracağız. Masrafımızı ekleriz ama sıkıntı yok. Ben şimdi hemen bu Trina'yı buraya atayım abi. Abi şimdi relok attım geldim. Çünkü basma hakkımız yetmeyecek, busumuz yetmeyecek. Şöyle prensesimizden bir boost desteği alacağız abi. 10 tane. Buraya da şu hemen bunu kabul edelim. 214'tü en son. 2M çıkartmıştık ya. 79 ekleyeceğiz buraya. Bir de 25 ekleyeceğiz. Neden böyle bir şey yaptık? İlk yaptığımız hesap var ya, orada eksi impa çıkartıp Lugias'ı koyduk. 79M ekledik. 2M çıkarttık. İmpa'nın parası 79M ekledik. Lugias'ın parası. En son aldığımız 10 tane de Bus'un parasıyla birlikte 318M bir total masrafımız var burada. Hesap kitap biraz karışık oldu galiba.
Senin o matematik hocanın integralini alayım ben.
Oğlum açsana. Magic Anvil. Ha? Eksi i'den devam ediyorum. Hadi bakalım. Attık bunu. Evet, artı 5 geldi. Diğerini de gönderiyorum. Diğeri de geldi. Raptor'umu gönderdim. Raptor'u yaktık. Hadi bakalım Lugias. Sen gel. Eyvah. Lugias'ımız gitti. Kötü oldu. Burada trialimizi yakmamak umuduyla gönderiyoruz. Evet. Güzel oldu bu. Diğer triali de Göndermeden önce bir Rons'u göndermek istedim şu an. Onu attım. Evet, o da geldi. Hadi bakalım. Sen de gel koçum, üzme bizi. Çok güzel. 3 tane kıyafet olan parçalardan 3 tane artı 5'imiz var. Trial 2 tane, bir tane Rons. Hemen şimdi şu X Impa şöyle buradan 6. slotta atıyorum abi. Çok güzel. Yan. Zaten yanmanı istiyordum. Hadi pantolon trialcim sen gel. Bak şuraya düş. Masrafımızın büyüğünü kurtaralım şurada. Çok iyi ya. Çok güzel oldu bu. Şimdi burada X Impa'da göndereceğim. Ya göndermesem mi? Bir saniye şunu atmak istiyorum. Rons'u sonra bu. Sonra bu. Tamam. Belki üst üste 2 tane artı 6 verir diye böyle bir sinemaya kalkıştım. İşte bu ya. His dediğim budur abi. Üçüncüyü de verir mi acaba ya? Bunu verirse üzülürüm. Çünkü artı 6 eksi impact ne kadar ediyor? Eksi impact. Ha, varmış 60 emmiş. Trial botumuza bakalım ne kadar. O da 1 GB. Gönderiyorum ya. Iron Impact gitsin bakalım. Yaktı. Hadi bakalım. Diğer trialimizi göndereceğiz. İşte bu. Süper. Süper abi. 3 tane artı 6 çıkarttık. Vallahi yanacak diye çok korktum ya. Abi şimdi hesaba geçtik. Siteden bakıyorum. Hangi siteden o olduğunu sormayın. Malum siteden bakıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir envanterimizi açalım. Hesap makinemize gelelim. Şöyle bir eksi 10 diyeceğim. 4 tane bustan. Donluk trial 04'te 165M, 03'te 175M. Ortalama olarak eksi 170M diyorum. Eksiden devam ediyoruz. Trial botumuza bakalım. 103M 104M arasında satılıyor. Ona da 100M diyoruz. Pazar vergisi muhabbeti. 38M bir masrafımız var. Şimdi burada ne kaldı bizim elimizde? Rons Helmet kaldı. 90M pazarda. Tam 90M'e konulmuş. 87M de buna yazacağım. Yazamadım. Eksi 87 diyeceğim. Eşittir diyeceğim. 50M 49M bir karımız oldu. Güzel oldu. Yani bugün adam akıllı farm da atamadık. Bu bize kar yazdı abi. Çok şükür. Şimdi şöyle geçelim. Evet, pazarımızı kurduk. 391M 750K. Buradan para gelecek. Tabii bunun vergisi düşüp öyle gelecek. Hepsi satıldığı takdirde. Ben hepsinin hemen satılacağını düşünmüyorum.
Ama kurduk pazarımızı bakalım. Şimdilik son durum böyle arkadaşlar. Evet, şimdi JR saati yaklaşıyor. Çok uzun sürelerdir pazardayız. Ve satılmamış bunlar. Geri kalanlar satılmış. Satılmamışsa bize yakışan nedir? Bunları şimdi artı 7'ye atmaktır diyeceğim ama maalesef atmıyoruz. Artık eskisi kadar gözü kara değiliz. Şöyle şunları koyalım.
Çok da komik.
Evet, girdik. JR'deyiz. Sırf Mage Party olduğu için atak vermeyeceğim abi. Abicim sen ne yapıyorsun ya? Sen neredesin ya? <laughs> Bu nasıl parti? Nasıl parti lan? Yok abi, maalesef Los. PS'ler çift şar diyor. Bu arkadaş. Şurada da bir tane troll arıyor kalmış. Bunlara bak ya. Atak vereceklerine duruyorlar öyle bak. Görüyor musun? Alttan vır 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 vır. Mage var keser çıkarız dedik de. Çok zor abi. Ya bu adam da var ya, şunun tipine bir bak.
Şuna bir bak, şuna bir bak. Allah özenerek yaratmış. Hay maşallah.
Şuraya bak, yok abi yok. Maalesef olmaz. Şu warrior'lar falan gelmiş ya. Çok zor. Manamı da çekiyor. Şuna gitseniz belki kazanabiliriz. Yani buradan bir şey çıkmaz. Kaç tane warrior var? Mele ekip gelmiş. Çık abi. Evet, JR'de kanser olduktan sonra yeterince geldik. Bakalım bu ayarımız nasıl? Tamam, doğru. Geldik. Troll warrior keseceğiz abi biraz. Biraz Glaive'dir, VB'dir. Bunları kasalım. İnşallah atar. Evil Wizard bugün küstürdü bizi ama. Bir aksiyon olacak gibi bakıyoruz. Arkadaşlar var mı bir durum?
Farmı bitirelim abi. Doğru düzgün drop atmıyor zaten. Galiba res günü yaklaştı. Şöyle kırdırmalık şellerimizi de atalım. Hiç VB yok maalesef. Artık yarın ola hayrola. Yeni gündeyiz arkadaşlar. JR'mizi kazandık. Geldim, Troll Warrior slotu boş. Bugün çok darlama olmaz umarım. Burada durmayı düşünüyorum. Uzun bir vakit. Bakalım, şimdilik vaziyet böyle. Evet, KS'miz başladı. Ne zaman gelecek diye beklerken şimdi geldi. Şu an KS'deyiz, bakalım alabiliyorum gibi. Ne diyeyim, yapacak bir şey yok abi. Büyük ihtimalle bu arkadaş birkaç çar daha getirir şimdi alamayınca. Bu şekilde devam. Arkadaşımız bir tane de okçu getirdi. Şöyle bazen kutu alıyoruz. Bazen alamıyoruz. Karışık şu an. Devam ediyoruz. Evet, yaklaşık 15-20 dakika oldu. Kutular genel olarak onlarda. 11 dakika var SVSC'nin bitmesine. SVSC bitsin, bırakacağım. Boşa zaman harcayamam. Ama bu olaylar insanların başına geliyor. Maalesef oyunda çoklu bilgisayar ile farm atan, kos kullanarak farm atan insanlar var ve bitmeyecek. Yani bence uzun bir süre bitmeyecek. Çünküsünü artık siz doldurun arkadaşlar yorumda. Yani bu arkadaş burada bana diyor ki hani silahları taksam alacağım zaten. O da yetmiyor. Evil'deki çarları getirmeyeyim diyor. Hani buradan ne anlıyoruz? Adam Evil'de zaten hali hazırda bir slot dönüyor. Evil Wizard'dan bahsediyorum. Yetmiyor. Geliyor burada bir Troll Warrior slotu alıyor. Yani bence buna engel olmaları lazım. Yoksa bu oyunun rehaveti gerçekten sağlanamayacak. Neyse, son durum böyle arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gelen infoya bak. Warrior getiriyormuş, bizi kestirecekmiş. Bak şimdi SG'deki muhabbeti hatırlıyorsunuz mu? Aynı şey oldu. Bu adam daha önce birkaç kişi aynı şeyi yapmış. Bu Sorcer, Yahuro. Bu adama cephe almışlar ki konuşmaları görüyorsunuz yani.
Böyle oyunda barınamazsınız arkadaşlar. Hani yine bu arkadaş özelinde söylemiyorum. Yapmak isteyen varsa, yapmayı düşünen varsa hani 8 tane çar açayım, CZ'de bir evile çökerim, bir trole çökerim falan, hani insanlara KS atarım gibi bir düşünceniz varsa bunu yapmayın, önermiyorum. Neden? Böyle insanlar size cephe alıyor. Yani sosyal statünüz biter. Ha, tamam oyun içerisinde ne sosyal statüsü falan filan ne saçmalıyorsun falan diyecek olabilirsiniz ama yani bir oyun oynuyorsanız 1002'niz varsa bunu yapmayın. Bak gitti. Ne gerek vardı şimdi? Ben bu arkadaşla daha önce muhabbetim sohbetim vardı. Bunu da göstermeden edemeyeceğim. Şimdi şu Super Woman okçu arkadaşımıza bir dikkat edin. Ekran açısını hiç değiştirmeyeceğim. Dikkatli izleyelim. Bakın şurada başladı. Bak şurada başladı. Bak aynı yere döndü. Burada başladı. Şurayı koordinat olarak alın. Tam şura. Hop aynı yere geri döndü. Bak burada daha iyi gözükecek. Şurada geldi. Üçlü defini bastı. Hatanı yaptı. Aynı yere geri döndü. Bu adamın kafasında geniye de açık değil. Yani geniye açık olsa zaten okçu gidip vurup geri dönmüyor. Bakın. Aynı yere geri döndü. Bu bir oyuncunun elle oynayan bir okçunun yapacağı bir şey değil. Aha, VB'mizi de aldık abi. Kayıttayken güzel oldu. Bak şimdi şurada başladı. Geldi ta buraya kadar. Atağını yaptı. Defansını bastı. Hop. Oraya gitti. <laughs> Gördünüz değil mi arkadaşlar? VB de geldi ya, keyfim yerine geldi. Şimdi saldım slotu. Ama şöyle bir bakalım ne aldığımıza. Şunları şuraya bırakalım. 1M 900K'da bir para alıyoruz bu çardan. 8 tane glevimiz var. 4 tane VB'miz var. Kırdırmalık şerimiz gelmiş arkadaşlar. Evet, Z2 açıldı. Z2'ye geldik. Arkadaşımızla birlikte. Şimdi farm'a başlayacağız. Şöyle Priest'imizi bir başlatalım.